İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Beşgen Yayıncılık altıncı Ünite Doğada Hayat Sayfa yüz seksen altı, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz Bitkilerin ve Hayvanların İhtiyaçları Etkinlik Soruları ve Cevapları. Bitkilerin ve Hayvanların İhtiyaçları Metni Cevapları, ikinci Sınıf Hayat Bilgisi. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Beşgen Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yüz seksen altı Cevabı. Evinizde çiçek var mı? Çiçeklerin bakımıyla ilgilenmeyi seviyor musunuz? Cevap: Evet, evimizde çiçek var. Çiçeklerin bakımıyla ilgilenmeyi çok seviyorum. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Beşgen Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yüz seksen yedi Cevabı. Bitkilerin yaşamaları için gerekli şartlar nelerdir? Cevap: Oksijen ve su. Sizce hayvanların yaşamaları için gerekli şartlar neler olabilir? Cevap: Yemek, su, oksijen. Yukarıdaki resimlere göre sadece etle beslenen hayvanlar hangileridir? Cevap: Köpek, aslan, kartal. Sadece otla beslenen hayvanlar hangileridir? Cevap: At, koyun, geyik, fil, tavşan. Hem etle hem de otla beslenen hayvanlar hangileridir? Cevap: Ayı. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Beşgen Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yüz seksen sekiz Cevabı. Sizce hayvanların en önemli ihtiyacı nedir? İşaretleyiniz. Cevap: Besin, su, hava. Bitkilerin ve hayvanların yaşamaları için gerekli olan şartları karşılaştırarak açıklayınız. Cevap: Bitkiler ve hayvanlar da hava, su olmadan yaşayamazlar. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Beşgen Yayıncılık altıncı Ünite Doğada Hayat Sayfa yüz seksen altı, yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz Bitkilerin ve hayvanların ihtiyaçları etkinlik soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.